Buluşuruz. Sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerde buluşuruz.
Rüzgar savursun saçını, elim silsin gözyaşını, beklesene eğme başını, elbet bir gün kavuşuruz.
Sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerde buluşuruz.
Rüzgar savursun saçını, elim silsin gözyaşını, beklesene eğme başını, elbet bir gün kavuşuruz.
Sevda çiçeği solmazsa, yüreğim seni bulmazsa, kavuşmak nasip olmazsa, türkülerde buluşuruz.
Anne, köpeğe bak anne. Sağdaki köpeğe bak.
Abo, yol bitti la. Bakalım su sıcak mı?
Ama bana dedi sakın ona sorma.
Evet. Yine sahile geldik. Hanım, ayakkabılarla nasıl bakacağız suya? Aa, su ısınmış. Denize girme zamanı gelmiş. Oo, vallahi girilir. Su sıcacık olmuş arkadaşlar. Su muhteşem bir sıcaklığa sahip. Muhteşem ötesi hatta. Artık gidebiliriz buralardan. Millet atlarla sahil keyfi yapıyor, balık avlıyor. Biz de aracımızla gezdik, tozduk. Şimdi çıkalım gidelim. Hadi hanım, gidelim buradan da. Tamam, bekliyorum hanım.